Ne haber arkadaşlar?
Hey,
Muhteşem İkili kanalıyla sizlerle birlikteyiz. Behram'la birlikte bugün e, Rainbow Friends oynayacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Behram hem şu anda geliyor.
ben girdim. Ben girdim.
Ben de geldim. <laughs> Ne yapıyorsun Behram?
İyiyim kanka. İyi iyi gel iyi konuşak.
Gel gel gel. Ha, şurada gizli bir şey konuşalım. Tamam, gel gel. Hadi kutunu aç. Gel gel. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, şimdi çabuk hemen hani şimdi şey yapacağım. Türkçe'ye çevirmem lazım hemen.
Like atıp abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Behram'ın sesi e, video kaydetmiyor. O yüzden hani biliyorsunuz ki Behram'ın sesini duyamayacaksınız. Behram hem sen de üzülüyor musun?
Like atıp abone olmayı unutmasınlar. Like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Tamam tamam arkadaşlar, ama bir gün Behram bize gelince hey, onun sesini duyacaksınız. Sesi hani merak ediyorsanız duyacaksınız bir gün. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, e, garip dünya haritası var.
Hadi bakalım.
Normalde sol tarafa gidecektik ama birisi geliyor ve sağa sağ yapıyor ve orada kaza yapıyoruz.
Anam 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 anam. Anam anam anam.
Aha yaptık.
Hadi bakalım.
Aha. Bu kişiyi götürüyor arkadaşlar birisi. Aa, bana bana neyi götürdü?
Ha, gel lan buraya.
Şu adamı götürdü. Bana yüz on bir, iki yüz yirmi iki, otuz dört, otuz üç, otuz dört pardon.
Da da da. Da. Da da. La.
Bloklarım düştü. Şimdi ne yapacağım diyor arkadaşlar.
El.
İngilizce olsun ya, ben İngilizce.
Tek yaptım.
Bana yardım eder misiniz?
İnşallah öyle söylüyoruz lan. Dur dur dur.
Dikkat edin.
Başla.
En önde ben varım ha bu arada.
Başlangıç.
Başkanınız benim. Beni takip edin.
Beni de bekle dostum.
Ola burada. Arkadaşlar. Ha, bu arada hani e, şey şey vardı ya hani. E, hani şeyler vardı ya. E, e, Harika Panda <laughs> videosu böyle başlamıştı. Bu arada sesim böyle he hı diye çıkıyor. Ama bir şey olmaz yine de.
Canavar geliyor.
Ben tam altı tane bulmuşum.
Ben aşağı iniyorum. Koş koş koş.
Aa, bir tane daha buldum.
Hmm.
Burada mı bakıyorum? Yok. Burada mı? Aha bir tane daha buldum.
Kaç, kaç.
Aç kapıyı.
Ölecektim.
İn, Insomnia yedi yüz yirmi hayata gözlerini kapattı arkadaşlar.
Ölecek.
Hızlı, yavaş yavaş herkes ölmeye başladı arkadaşlar bu arada.
Ölecektim aynı zamanda alakalı.
Ha buraya gelmiştim. Bura. Oradan da geçtim. Bu kapıya. Arkadaşlar tam bu e, bloklardan yirmi dört tane bulmamız lazım.
Ben bir tane blok koy. Çok fazla değil bence.
E, birazcık fazla tabii ki de.
Ya ama o kadar da fazla değil ya. Ya ben bulurum.
Aa biri daha gitti. R V Ziya gitti. Az önceki yanındaki çocuk.
Dur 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 oradayım yani gel. Bak arkandayım.
Yanında.
Arkandayım. Hı?
Ana, ana, arkadaşlar geliyor geliyor. İyi misin?
Hayır, evet. Bu orada orada orada. Orada dur bak.
Geliyor. Ben e, onu oyalayacağım. Sen, sen orada kal. Onunu. Allah arkadaşlar öleceğim galiba.
Kaç kaç kaç. Ya Gül ölme yeter.
Aa bu beni sonsuza kadar takip edecek galiba.
Sana sadece ölme yeter diyorum.
Aha bitti.
Oh be.
Thanks.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim diyor.
Sonra da sen bizi öldürmeye çalışıyorsun.
Ay arkadaşlar şimdi yeşil var. Yeşile dikkatli olmamız lazım.
Gözü kör. Gözü kör ama yine de ben, ben bundan çok zor kaçıyorum biliyor musun? Altından geçiyorum hep yakalanıyorum. Umursamıyorum ya ben.
Get some rest you net diyor. Oo tam beş kişi gitti.
Çok fazla kişi öldü. Oha o kadar kişi öldü mü ya?
Arkadaşlar tam sekiz kişi kaldık. sekiz kişiyiz şu anda.
Çok fazla. Ya arkadaşım.
Luda ne yapıyorsun?
Şey yap yap. Kanka. Şşş.
He. Başlıyoruz.
Nasılsın?
Behram çok dikkatli ol ha.
Ya dinlenin dediler.
Looks like green is his evil.
on bir saniye verdiler.
I think he knows you right.
Kardeşim böyle direnmek mi olur?
No need to worry about him. Bir şeyler diyor arkadaşlar. How can and he get you? Bir şeyler diyor ama anlamadım pek.
Gel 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 gel. Tek sıra halinde ilerleyin ilerleyin ilerleyin.
Bak yine mavi canavar.
Bana da bir tane bırakın arkadaş.
Arkadaş daha yeni yeni geliyoruz yavaş. Allah Allah.
Yakınlarda hum diye ses geldi.
Beni bekle beni. Alo.
Orada. Geliyor geliyor geliyor. Gel gel gel. Gel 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 gel.
O
Gir gir gir. Girme girme girme.
şey, ben odaya girdim.
Tamam gitti gitti.
Gitti mi? Beni de bekle dostum. La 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 la. Ya biz çok çabuk mu gitti?
Nerede lan? Aa, önümdeymiş. Tam önümde. Girdim. Lan yürü git.
Nerede ki?
Az önce yanımdaydı. Ölüyordum ha.
Vallahi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Onlara söyle.
Arkadaşlar Behram diyor ki like atıp abone olmayı da unutmayın. Yani bu arada bazı videomuzu hiç kimse izlemiyormuş. Ne olur sizden rica ediyorum izleyin. Aha son e, yedi kişi kaldı. Behram hem öleceğiz galiba.
Ölmeyiz biz. Onlar bebek. Biz kralız kardeşim.
Bu iki pro bu işi halledecek.
Aynen. Ama ben hiç bulamadım.
Ben iki tane buldum hatta yerleşeyim.
Çok dikkatli bak etrafına.
O son bir tane kaldı. Son. Bir tane bulmamız lazım sadece. Bir tane.
Ama bak şu kutudaki benim.
Buldu mu?
Bak arkana. Arkana gel.
Gel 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 gel.
İşte.
Burada olabilir. Burada e, he, çok kötü olan hem bir tane re, he, e, e, blue var.
Tamam.
Buralarda bir yerde kesin. Hissedebiliyorum. Aman Allah burada burada burada.
Allah seni.
Gel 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 gel.
Hayır. Hayır öldüm ya.
Hayır.
Hayır ya.
Arkadaşlar Behram gitti.
Ben seni işlerim.
Ama neyse. Peki e, e, sıkıntı değil. Çok Behram ha, ha, hayatımı kurtardın. Senden teşekkür ediyorum.
Neyse.
Bir he, Bera, ha, bu arada son bir tur daha var ha.
Aa.
Sen izliyor musun beni?
Evet şu anda seni istiyorum. Hayır hayır sen git.
Bitti. Arkadaşlar yetmiş beş lirada kazandım. bin iki yüz doksan liram var şu anda.
Evet bu da yemeğisini yedi şimdi. Rahat mı? Kokuyu aldı. Çakal.
Ted Sports Orange left his kill. Maybe his military fault.
Çok kişi. Yok iki kişi ölmüş.
Oo, son beş kişi kal. Pardon altı mıydı? beş miydi? Ben şurada televizyon izleyeceğim. İzliyor musun hala beni?
Evet. Televizyon. Efendim? Cihangir.
Hı.
Sonra chapter ikisine gireriz olur mu?
Tamam. Arkadaşlar Beyran diyor ki sonra chapter ikisine girelim diyor. Tonic it last night. After you fix my image and I'll show you. Ah, hmm. Why did he went started leaking? Diyor arkadaş.
Kanka bak havalı, havalandırmanı ben sakın geçme tamam mı?
Bana güveniyor musun? Ha, bir tane priz bir şeyler bulacağız arkadaşlar.
Çok çok yeni canavar eklendi. Ya ben sana ne dedim?
Oo! O neydi öyle?
Ben sana ne dedim havalandırmalara dikkat et diye.
Ol arkadaşlar. Ben öyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Lobiye de geri dön.
Tamam. Arkadaşlar ben şu anda şoklar içerisindeyim. Öyle bir şey olduğunu hatırlamıyordum ben. Rainbow Friends Chapter birde.
Aa chapter ikiye geçtik otomatik olarak. Ben yani.
Buna mı girelim yoksa bire mi?
Ben ee, ee, bence şeye gerek ya. Bir tane oyun hikaye oyunu vardı. O da aynı bunun gibi. Ona girelim bence.
Son kez daha, son, son kez daha girelim ne olur ya.
Kanka sen ne yap? Yok.
O zaman buna girelim.
O zaman bu...
Tamam tamam hadi.
gel gel gel. İyi tamam girelim.
Yok ben birincisine girelim.
Play. Play de. Dedim mi?
Ben de evet. Ama ben de oyun Türkçe. Oyna, di oyna diyor.
Ben de play hey diyor. Çünkü ben İngilizce'den biraz anlıyorum ya ondan. Çabuk gel çabuk. Çabuk.
Oo. Geldim.
O son anda. Başlıyoruz. iki bir sıfır.
Başla. Başla.
<laughs> Nuda ne yapıyorsun Nuda? Bak bak ağzı da sulu sulu görüyor musun?
Ay. Sana sulu gideriz. Sulu sulu. Başladım.
Arkadaşlar ben de he, videoyu...
Arkadan sesler geliyor. Cihangir ne oluyor?
Ha?
Arkadan sesler geliyor. Vutça diyor. Ee, klasik şeyler.
Başlıyoruz.
Kanka chapter ikisi neresi bulalım biliyor musun? Hani oradaki Luna Park var ya. Chapter ikinin olduğu yer. Hayır. Çektir adamı. Yaşar çaparı.
Hı. Başlıyoruz.
Ya dur başlangıç yerinde beklesene.
Ben buradan gidiyorum. Gel gel. Gel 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 ben buradayım. Gel gel ben arkandayım gel gel.
Buradan gidemiyorum.
Diğer taraf.
Çıkma aşağı mı?
Ben e,
Hangisi?
bir ses duydum galiba. Arkadaşlar şu anda o canavarı <laughs> olduğunu daha ilk defa. Allah. Geliyor.
Başlangıç yerinde o değil mi?
Yok ikincisinde.
Ya ben bir şeyler bulamıyorum.
Allah bana geliyor. Allah geliyor. Zotar yirmi gitti.
Hadi. Hayır. Hadi sen git o zaman. Git o zaman.
Jojo gitti.
Ama anne bu çok önemli, anlıyor musun? Sonra da tabloya boş boş şeyler diyor. Önemsiz önemsiz. Ya bırak ya.
Son dört tane kaldı. Öldüm.
Kanka. Alo Cihangir.
He efendim.
Bence videoyu burada kapat. Yeni bir tane daha video çekip hemen. Olur mu?
Bunu paylaşalım mı ama?
Evet paylaş.
Tamam. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz.
Like at.